AB'de Türk malı dezenfektan alarmı Deutsche Welle'den okuyoruz. Neymiş efendim? Avrupa Birliği Yolsuzlukla Mücadele Ofisi bir Türk firmanın ürettiği el dezenfektanında tehlikeli oranda metanol tespit etmiş ve Avrupa çapında 140 bin litre dezenfektana el konulmuş. Bu haberin 2-3 boyutu var. Birincisi, Türkiye çıkışlı ürünler biliyorsunuz genelde böyle denetimlere takılıyorlar ve iade ediliyorlar. Niçin? Standartlara uymadığı için. İşte onun için Avrupa Birliği, Avrupa Birliği, Avrupa Birliği müktesebatı, Avrupa Birliği değerleri, standartları derken kastettiğimiz biraz da buydu. Bu standartları ülkenize yerleştirdiğinizde insanlar daha sağlıklı yaşıyorlar. Daha sağlıklı bir toplum oluyor yani. Gıdada standartlar, işte el hijyeni söz konusu olduğunda bir ihraç ürünü var ve metanol, tehlikeli oranda metanol tespit edildiği için iade edilmiş falan. Artı itibarınıza zarar veriyor. Artı bunlar iade edildiğinde Türkiye'ye <laughs> yani Türkiye içinde sevk edilecek. Yani Türkiye'ye dağıtılacak bu ürün. Çöpe atmayacaklar ve Türkiye tehlikeli oranda metanol tespit edilen bu ürünleri Türk halkı kullanacak. Bir de işin böyle bir tarafı var. Bir başka boyutu da el hijyeni, temizlik vesaire işte Covid-19 vakalarında ne kadar etkili bilemiyorum ama biraz daha ikinci, üçüncül derecede sanki. Çünkü ağırlık solunum yoluyla bu virüsün bulaştığı yolunda ağırlıklı kanaat. Onun için maskeye ve mesafeye dikkat etmek icap ediyor. Çok boyutu var haberin. Konuşsak program biter ama işte Türkiye yani.